Galatasaray'ın ara transfer döneminde sekiz milyon euroya kadrosuna kattığı ancak sezon bitiminde Vasco da Gama'ya gönderdiği Carlos Cuesta, yeni takımındaki ilk maçına damga vurdu. Brezilya Serie A'nın yirmi ikinci haftasında Ceará'yı ağırlayan Vasco da Gama, sekseninci dakikada Carlos Cuesta'nın golüyle iki ila bir öne geçti. Kolombiyalı stoper, yeni formasıyla çıktığı ilk maçta gol sevinci yaşadı. Ancak maçın uzatma dakikalarında sahneye eski Kayserispor ve Sivasspor futbolcusu Pedro Henrique çıktı. otuz beş yaşındaki Brezilyalı kanat, doksan artı beşte attığı golle skoru iki ila ikiye getirdi ve Vasco da Gama'yı galibiyetten etti. Galatasaray'da yalnızca yarım sezon forma giyen Cuesta, performansıyla beklentileri karşılayamamış ve Brezilya ekibine gönderilmişti. Ancak yeni macerasına golle başlaması dikkat çekti.